Anne. Anne ne oldu? Ha? İyi misin? Anne neden konuşmuyorsun? Ha? Bak merak etme. Kübra iyi.
Yiğit.
Abi dün gece kötü oldu. Emir'i aradık biz de ilaçların yerini söyledi. İlaçlarını içti ama şimdi böyle hiç konuşmuyor.
Yani böyle çok bağırdı. Böyle olmaz küçük çocukla. Tehlikeli yani. Hastaneye gitmesin lazım bence.
Hadi anne. Hadi. Lütfen yapma bunu.
Efendim Ömer Bey.
Yarın doğrudan adliyeye git. Ofise hiç gelme, orada görüşürüz, tamam mı?
Ömer Bey, bana biraz izin verir misiniz? Hayatımda yoluna koymam gereken şeyler var. Kötü şeyler oldu bu hafta sonu.
Ne o Emir? Fikrini mi değiştirdin?
Hayır. Hayır. Kesinlikle artık iyice eminim sizin yolunuzdan yürümeye. Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Anladım oğlum. Görüşürüz.
Efendim?
Yiğit Bey, sizi almaya geldik. Evinizin önünde bekliyoruz.
Vakit geldi mi? Hadi gidelim o zaman.
Ya sen de kimsin şimdi ya? Ya şu anda hiç seninle konuşacak halde değilim avukat bey.
Çıktılar komiserim.
Hazır olun. Geliyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.